Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Durak.
I'm just calling to say I.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir ev rutiniyle karşınızdayım. Ortalama size yedi yüz elli ile bin kalori arası bir kalori yaktıracak. İster dışarıda ister evde çok rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Bütün vücudu çalıştıracağız komple. beş hareketten oluşuyor. Her hareketi yapacağız. Ortalama bir dakika sürüyor. Her hareketin sonunda otuz saniye dinlenme ve sonra bir sonraki harekete geçiyoruz. Hadi başlayalım.
İki yarım squat.
Yukarı zıplıyoruz ve şınav çekiyoruz. İzleyin. on iki tane. iki.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
on iki. otuz saniye dinlenme. Bu hareket bile şu an beni perişan etti. Ayaklar çok fazla vuruyor. otuz saniye dinlenmemiz var. Isınmaya başladık. Saniyemiz doldu. Yapacağımız şey şınav pozisyonu. Ayağımızı bir sol, bir geri, bir sağa elimize doğru atacağız ve bu üç tanesi bir tekrar olacak. Bundan ortalama sol on, sağ on, yapabilirsek sağ on beş, sağ on beş. İzlemeye devam. bir, iki,
I said I'm moving too far. Get to class.
Uf. Ah. otuz saniye dinlenme. otuz saniyemiz oldu. Şu an zıplamalı squat yapıyoruz. on beş tane yapıyoruz. on beş tane nefesleniyoruz. Ve on tane daha yapmaya çalışıyoruz. Let's go. bir, iki. Zıplayabildiğiniz kadar zıplayın.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving
Ah, on beş. on beş saniye dinlenme. on tane daha. Yapamazsanız nefeslenin on tane bitene kadar. Of, devam. Süre bitince değil. Tekrar bitince.
too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like
otuz saniye dinlenme. Daha bitmedi, iki hareketimiz daha var. Dördüncü harekete geçiyoruz. Ortalama sağ ayak otuz, sol ayak otuz. Bisiklete biner gibi yapıyoruz. on beş saniye on beş on beş daha yapıyoruz. Üçüncü sette yirmi yirmi yapın. Hadi bakalım. üç, dört.
kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me.
on beş saniye dinlenme. on beş on beş daha var. İlerleyen zamanda bunu yirmiye çıkartın. Bakalım yirmi çıkacak mı? Hadi bakalım.
Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Ah. Ah. otuz saniye dinlenme. Hadi bakalım, en sonuna geldik.
O ne? Ne zorunda?
Son, son. Son hareket lunge yapıyoruz. Ayak değiştirmeli lunge. Zordur ama zaten on tane kaldı. Hadi dayanın. Sağ on, sol on. Ayağın birini attım. bir.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to class.
Arkadaşlar rutinimizin sonuna geldik. Ortalama benim anlattığım var saymazsanız yedi sekiz dakikalık bir ev rutini. İster dışarıda ister evde her yerde yapabileceğiniz mükemmel bir yağ yakım egzersizleri. Sizin için beş tanesini derledim, topladım. Bu şekilde haftanın dört gün uygulayarak çok güzel bir şekilde kilo verebilirsiniz. Ayrıyeten karın kaslarınız da çok güzel bir şekilde şekillenir. Umarım videoyu keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Ali Durak kaçar.